Grafik araçları biçim şeridiyle devam edelim. Biçim şeridinde grafik alanını biçimlendirme ile alakalı renkleri, yazılar, yazı renkleri, stilleri gibi ayarlamalar yapacağız. Şurada grafik alanı seçili bakın. Grafik alanında neler yapabilirim? Mesela çizim alanı. Çizim alanının seçimini biçimlendirelim. Mesela dolgu vereyim. Nasıl bir dolgu verelim? Gradyan bir dolgu vereceğim. Şöyle yönünü ayarlayıp, açısını ayarlayıp, şuraya da tıklayıp rengini şöyle canlı bir renk verelim ki fark edelim istiyorum. Bakın çizim alanı neresiymiş gradyan olarak, şu arka alanı hemen biçimlendirdi. Başka bakalım. Dikey kategori ekseni. Evet, şurası. Hemen yine seçim biçimlendir derseniz buradan metin tarih ekseni, artık nereyi istiyorsam ona yine şöyle gradyan değil de düz dolgu vereyim bu sefer. Bakın hemen oralara şu rengi de değiştirelim. Biçimini uyguladık. Aynı şekillerde, resimlerde olduğu gibi ya da buradaki alanları seçebileceğiniz gibi fareyle üzerlerine tıklayarak da seçebilirsiniz. Mesela şu gösterge alanını biçimlendirmek istiyorum. Bakın ben orayı seçtiğimde hemen şurası göstergeye dönüştü. Seçimi biçimlendire bastığımda bakın göstergeyle ilgili neler yapabiliyorum. Göstergenin konumunu buradan da ayarlayabiliyorum. Efekt verebilirim. Gösterge seçeneklerim şu an. Efekt verebiliyorum. Gölgeme, parlama, yumuşak. Bunları şekillerden, resimlerden biliyoruz. Bir dolgu atayım hemen altına. Bakın hemen renklendi. Tamam diyelim. Mesela şu tablo grafiğimizin direkt şu arka planı, yani beyaz olan yeri grafik alanı diye geçiyor. Seçtiğimde bakın burası hemen yine grafik alanı olarak düzeltildi. Hemen onu da biçimlendirelim. Belirgin renkler vereceğim ki tam nereleri biçimlendirdiğini görün diye. Tabii düz dolgu veriyorum. Başka şeyler de verebilirsiniz. Burada gördüğünüz bütün seçenekleri kullanabilirsiniz. Dosyadan da bir resim atayabilirim. Doku mesela çok daha belirgin olsun diyorum. Şöyle bir doku atadım.
Başka şu çubuklarımın da rengini değiştirebilirim. Mesela tek tıkladım. Bakın çift tıkladım. Mart ayını. Mart ayının bu yeşil rengini beğenmedim diyorsanız eğer şöyle seçimi biçimlendirden bakın burada hemen dolguya geleyim yine. Düz bir renk vereceğim. Şöyle göze çarpan bir renk vereceğim. Evet. Şuna tıklıyorum. O da kim? Ocak ayı. Hemen onu da biçimlendireceğim. Yine düz ve canlı bir renk verelim. İyi gözüksün diye. Evet. Şu ara rengimi de seçeyim. Yine tek seçildi. Buna da gelin resim doku dolgusu verelim. Şöyle bir doku verdik onun içine de. Burada gördüğünüz her şeyi, bakın şuradaki değer kutularında ocak veri etiketleri diyor mesela. Onların zeminini bile biçimlendirebilme şansım var. Burada gördüğünüz tüm alana geçerli seçime müdahale edebiliyorsunuz. Mesela bunu rengini değiştirdik. Sıfırla deyip tamamen tablomun eski haline dönmesini sağlayabiliyorum. Ctrl Z ile geri aldım şu an. Yaptığım değişiklikler kalsın. Grafiğimin içine şekil ekleyebilirim. İstediğiniz şekli ekleyebilirsiniz. Aynı şekilde şekillerin de eklemiş olduğunuz şekillerin de yine bakın çizim araçları aktif oluyor. Onlarla da değişiklik yapabilirsiniz. Şekil stilleri buradan da kullanabilirim. Bakın grafik alanı için şuraya tıkladım. Şimdi eksen çizgileri aktif oldu. Bakın kalın, ince. Fareyle tıklayarak seçemiyorsam mutlaka şuradaki alandan yararlanabilirsiniz. Ama bence bunlara tıklayıp seçim yapmak çok daha kolay. Başka yine şu grafik alanına tıklayayım. Şu olay tamamsa bu olayın rengini beğenmedim diyebiliriz. Şuradan şekil dolgusunu değiştirme şansım var. Şeklin etrafına Şöyle kalınca bir kenarlık ekleyebilirim. Yine şekle burada görmüş olduğunuz tüm efektleri parlamalar vereyim rahat görelim diye uygulayabilirsiniz. Bu şekilleri Word'de ayrıntılı olarak anlatmıştık. Bir daha Excel'de girmeyeceğim. Oradan takip edebilirsiniz şekilleri. Aynı şekilde içinde yazılan yazılar bakın WordArt stiliyle yazılmış. Bunlara müdahale edebilme şansımız var. Yine onların dolgusunu değiştirebiliriz. İstiyorsam yine resim bile kullanabilme şansım var. Evet. Mesela bakın. Hepsini kullanabilirim. Aynı şekilde ana hattı metinlerin kenarlarını da daha belirgin hale getirdim. Metinleri de şöyle yine belirgin olsun diye parlama özelliği vereceğim. Burada görmüş olduğunuz WordArt stilleri de yazıları etkiledi. Yine seçim bölmem var. Grafikten başka haricinde bir şeyler eklemişseniz onları da yine seçmeniz ve hizalamanızı, aynı zamanda grafiğin boyutu da mesela sınavda sorulabilir, yatayda ve genişliği şu kadarlık bir grafik ekleyin diye. O zaman şuradan boyut kısmından grafiğimizin boyutunu girebilir ya da köşelerden resimleri büyütür, küçültürmüş gibi oynayabiliriz. Evet. Yine şuradan da yine ayarlamalarımı biliyoruz artık. Grafik araçlarımın tasarım ve biçim kısmını bitiriyorum. Grafikte önemli olan sizin ekleyeceğiniz tablo hangi grafik türünü destekliyor, buna karar veriyorsunuz. Şurada da grafik türlerimize sonradan da dönebilme şansımız vardı. En önemli şey işte olayı hangi grafik türü anlatır. Doğru grafik türünü seçersek grafiğin yorumlanması da çok daha sağlıklı olacaktır. Seçim alanına dikkat ediyoruz. Şuradaki direkt grafiği oluşturan alan başlıkları haricindeki alanları seçmiyorum.